Ciddiye alınmamak gibi bir problem yaşıyor musunuz zaman zaman?
Yo. Yani bunu tespit ediyorum yalnızca. Yani ciddiye alınmadığımı görüyorum ama yani bunun bana bir zararı yok. Yani almayana zararı var. Alırsa iyi olur. Çünkü o onun reseptörü. Yani o neyi ciddi, yani komik adamı ciddiye almamanın ona bir faydası yok. Ya da inandırıcı.
Ama niçin komik adamı almamasının önemi yok diyorsunuz? Çünkü sürekli bir komik adam olarak algılanmak durumunda mısınız hayatınızın her alanında?
Hı hı. Bir kaybı yok ki bunu. Yani komik olarak ben her ay KDV'mi ödüyorum ve defterdarlıkta alıyor. Ve demiyor ki yani sen <laughs> çok komiksin, bu getirdiğin KDV'yi hiç ciddiye almıyorum demiyor. Yani komik olmanın bazı yerlerde dezavantajları vardır. Ben de o zaman da komik olmam zaten. Yani komikliğin yani komiklik nerede işe yaramaz? O bir iş toplantısında saçma sapan Japonlarla 3. köprü için konuşurken onlara yani abidik gubidik <laughs> şakalar olmaz herhalde, değil mi? Onu da yapmam zaten. Ama yani benim mesleğimden dolayı ben komik adam olarak tanınıyorsam benim söylediklerimi ciddiye alıp almamak karşı tarafın tasarrufudur. Yani o kaybeder dediğim şaka söylüyorum tabii. Bunu ciddi ama şaka söylediğimde ciddiye almanız lazım ki anlaşabilelim.
Ve ciddi söylediğinizde şaka gibi algılandığında kızıyor musunuz?
<laughs> Valla bu efendim yalancı çoban hikayesine tekabül eder. Burada kaybeden yani neticede koyunun sahipleridir dediğim gibi. Yani çobanın pek bir şeyi yok. Yani
Şimdi umursamaz ve çok da ciddiye almaz bir tavrınız var ve ben gerçekten o sizin bir yanınız, portrenizin bir yansıması olabilir.
<laughs> nihilistim ben.
Ama hepimiz insanız ve sinirlenebiliriz, kızabiliriz.
<laughs> Ama normal değil mi? Evet.
Mesela en çok nelere kızıyorsunuz? Nelere sinirliyorsunuz?
Size kızıyorum.
Size ciddi sorular soranlar ama.
<laughs> Hayır efendim, yok. Valla neye kızarım? Ben galiba en çok kendime kızarım. Yani vallahi.
Yapmayın.
Çünkü yani siz yaratıyorsunuz etrafınızdaki olumsuzlukları. Yani ben derim ki acaba ben ne yaptım da böyle bir netice oldu diye kızarım.